Haber Özel'den iyi akşamlar sevgili seyirciler. Ana haber bülteni öncesinde Haber Özel'le karşınızdayız. Çünkü Manisa çok önemli bir konuğunu ağırlıyor sevgili seyirciler. Manisa'da Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Kamalak bugün Manisa'daydı. Biz de ayağının tozuyla onu hemen haber stüdyomuza aldık ve hem 15 Temmuz darbe gecesini bize anlatmasını isteyeceğiz. Hem de 15 Temmuz darbe gecesinden sonra Türkiye'nin yaşadığı süreci kendisi şahsi olarak ve partisi adına nasıl değerlendiriyor, bu soruların cevaplarını almaya çalışacağız. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, merhabalar Nurgül Hanım.
Sağ olun efendim, sağ olun. Manisa'ya tabii yeni geliyorsunuz.
Doğrudur.
Manisa'da teşkilatlanmanız konusunda gerekli bilgiler almışsınızdır. İsterseniz çok kısa onlardan biraz bahsedelim. Sonra 15 Temmuz gecesine dönelim.
Arkadaşlarım, tabii arkadaşlarımız canla başla çalışıyorlar. Demirci'deydik. Orada yeni genişletilmiş il divan toplantısını yaptık. Orada esnafımızla bir araya geldik. Cemil Bağcı Bey kardeşimiz geçen sene bildiğiniz gibi vefat etmişti. Onu kaybetmiştik. Hem evinde taziyede bulunduk hem mezarını ziyaret ettik. Oradan da buraya geldik.
Evet. Efendim 15 Temmuz gecesini birebir yaşayan bir insansınız.
Doğrudur.
Bir partinin genel başkanı olarak partilerinizle beraber o kaosun içerisindeydiniz, o olayların içerisindeydiniz, ölümleri gördünüz, insanlara yapılan eziyetleri gördünüz, kandırılan askerin Türkiye Cumhuriyeti'ne ve vatanına nasıl ihanet ettirilmek zorunda kaldığını bizzat yaşayan bir insansınız. Bize o geceyi bir daha hatırlatabilir misiniz?
Efendim her şeyden önce aziz milletimizin geçmiş olsun diyorum. Ağır faturayı ödedik ama sonuç itibariyle yine de ucuz atlattık diyorum. Gerçi ateş düştüğü yeri yakıyor. Resmi açıklamalara göre 246 şehidimiz var. 1536 yaralımız var. Meclis bombalanmış. Efendim polis özel harekat daire başkanlığı bombalanmış. Sadece orada 50 küsur vatan evladı şehit düşmüş. Ama bütün bunlara rağmen ülke bakımından ucuz atlattık diyorum. Eğer o darbe başarıya ulaşmış olsaydı Türkiye bir taraftan iç savaşa gider, öbür taraftan Güneydoğu elden giderdi.
50-60 yılda geri giderdi Türkiye Cumhuriyeti.
50-60 yılda değil, ebediyen geri giderdi. Güneydoğu bölünürdü, koparılırdı. Yani şöyle diyelim, Osmanlı bir savaşa girdi. Bakın 1914'te bir savaşa girdi. 50-60 yıl değil, ebediyen tarihten silindi Osmanlı. Bugün Osmanlı'nın yerinde tam 64 tane devletçik var.
Eğer Allah korusun o darbe başarılı olmuş olsaydı, Güneydoğu'da terörle canı pahasına mücadele eden, 600 şehit veren mevcut silahlı kuvvetler yenilmiş olacak, darbeciler iş başına gelecekti. Darbecilerin gerisinde ırkçı Siyonizm ve küresel emperyalizm vardır. Nitekim darbecilerin bak açıklamış olduğu bildiride uluslararası sözleşmelere ve NATO'ya bağlıyız ifadesi yer alıyordu. Yani Amerika'nın emrindeyiz demekti o. Bak hem Amerika hem Rusya hem batılı dostlarımız bildiğiniz gibi medya mensubu olarak yakından takip ediyorsunuz. Güneydoğu'daki terörle mücadeleyi durdurun, en azından hafifletin diyordu. Usulü değiştirin. Onlara itibar edilmediği için kahraman askerimiz Mehmetçik can siperhane, orada can siperhane mücadele ettiği için işte baktılar ki olmuyor, onu etkisiz kılabilmek amacıyla darbeyi tezgahladılar. Neticede FETÖ, şu, bu, bunlar piyon. Bunlar piyon. Asıl güç geridekiler. Irkçı Siyonizm, küresel emperyalizmdir. Mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Dün bir hükümet üyesi, bakanımız batılı dostlara sitem ediyor. Bak biz böylesine kritik bir badireyi atlattık. Geçmiş olsun diye bir tane gelen olmadı diyor. Niye gelsin ki? Onlar üzülüyor. <laughs> Darbe niye başarılı olmadı diye üzülüyor. Nitekim aynı gece Fox TV'nin İngilizce yayınında Amerikalı bir istihbarat görevlisi Obama'ya sitem ediyor. Tabiri caizse azarlıyor onu, kınıyor. Hani Obama darbenin başarısız olduğunu öğrenince geçmiş olsun anlamında Türkiye'ye yönelik sözler sarf etti. Ne demek diyor? Bu darbeciler bizim çocuklar, iyi insanlar diyor. Başarıya ulaşmalıydı diyor. Öyle. Güney Kıbrıs'ta eski bir Rum milletvekili diyor ki biz de hata ettik diyor. Türkiye'de bu darbe girişimi başlayınca diyor biz de Kıbrıs'ta başlamalıydık diyor. Şimdi bunları dost bilip de bunlardan efendim geçmiş olsun veya şehitlerimiz için taziye mesajı beklemek abesle iştigal olur ve kendimizi aldatmak olur. O günlerde tabii ki evde televizyonları izliyoruz, haberleri izliyoruz. Siyasetle iştigal ettiğimiz için de ben her gün basını mutlak surette izlerim. 1-2 saate ayırırım en azından şeyde.
Saat 10 sıralarında falandı İstanbul Boğazı'nda bir hareketliliğin olduğu ifade ediliyor. Ankara'da bir takım hareketlerin olduğu söyleniyor şeylerde. Ne oluyor derken biz henüz açıklanmadan ben basın müşavirime haber geçtim. Dedim ki darbe olduğu ihtimali üzerinde duruyor. Biz Saadet Partisi olarak darbenin şiddetle karşısındayız. Milli iradenin yanındayız. Çünkü bu millet darbelerden çok ama çok çekmiştir dedik. Bunu yaptık. Basın müşavirim bu haliyle geçti Anadolu Ajansı'na falan ama ben geçip geçmediğini bilemiyoruz. O haberi vermiyor tabii, darbe olup olmadığını bilmiyoruz. Ama bir hareketlilik var. Sayın Başbakan bir darbe girişimi olduğunu açıklayınca ben TV5'e çıktım. Dedim ki aynı şekilde şiddetle darbeye karşıyız. Milli iradenin yanındayız. Çünkü bu aziz milletimiz gerçekten darbelerden çok çekmiştir. Çok çekmiş. Bunu ifade ettik. Zaman ilerledi, izliyoruz. Bakın çatışmalar falan var. O çatışmalar esnasında ben meclise yürüdüm. Saat 3.30 falan sıralardı. O en önemli bomba patlarken ben Genelkurmay'ın önüne geçtim, meclise doğru gidiyordum. Allah bu durumu aziz milletimizi bir daha göstermesin. Olacak şey değil. Akıl tutulmasından öte bir şey. Gaflet, hıyanet falan hafif kalır. Ne demek? Millet adına darbe yapmaya teşebbüs eden bir cinayet çetesi milletin, milli iradenin temerküz ettiği, toplandığı meclisi bombalayacak. Olacak şey değil.
Efendim, darbe girişimi önlendikten sonra tabii halk kenetlendi, millet kenetlendi, siyasi partiler birbirlerine kenetlendi. Bu çok güzel bir tablo, çok güzel, özlenen, keşke bundan önce de böyle olsaydı, keşke bundan sonra da bu birleşme, bu kenetlenme bu şekilde devam edebilse.
Hı-hı.
Hükümetin darbe krizini yönetmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bunu iyi kotarabildi mi hükümet ve Cumhurbaşkanı
Efendim şimdi şöyle diyelim. Burada elbette koordine iyi sağlandı. Ama bu darbeyi önlemenin kahramanı bana göre başta Genelkurmay Başkanı ve tabii ve 2.
Hulusi Akar?
Ordu Komutanı'dır. İstanbul 2. Ordu Komutanı'dır. Halkı tabii ki halkımızı tebrik ediyorum. Halkımızı tebrik ediyorum. Emniyet mensuplarımızı tebrik ediyorum. Ama bu iki komutanımız darbenin yanında yer almış olsaydı sivil halk ne yapabilirdi? Mısır'da ne yapabildi? Bakın Mısır'da ne yapabildi? İhvan sokaklara döküldü. Ne oldu? 8-10 bin şehit verdi. Yüz binlerce insan tutuklandı.
Elbette ben burada hem silahlı kuvvetlerimizi, hem emniyet mensuplarımızı, hem de aziz milletimizi kutluyor. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama unutmamak lazımdır ki bu iki komutanımız, Allah korusun, darbecilerin yanında, yani hainlerin yanında yer almış olsaydı darbe Allah korusun başarıya ulaşırdı. Bu da Türkiye'nin bölünmesi, iç çatışmanın başlaması demekti. Kolay değil, masal gibi geliyor bize veya rüya gibi. Düşünün, eşkıya silaha dayamış beyninize şunu imzala diyor. Bakın, ölümle yaşam arasındasınız. Bir saniyelik şey belki. Tamam mı? Bilemiyorsun. Bakın, boğazına kemer geçiriliyor neticede imzalamayınca imzalamam diyor. Kolay şey değil bu. Ben burada Sayın Genelkurmay Başkanımızı bir daha tebrik ediyorum. Öbür taraftan hakeza Birinci Ordu Komutanımızı Ümit Dündar Bey'i tebrik ediyorum. Tabii ki aziz milletimizi, emniyet mensuplarımızı tebrik ediyorum. Onlar da destek verdiler. Ama asıl bastıran o halk, sivil idare. Ne yapabilir? Üzerine tank gidiyor, nitekim gördük İstanbul Köprüsü'nde ateş diyor. Ateş ettiğini seyrediyor. Ne yapacak halk? Ama siper etmesi göğsünü, meydana çıkması küçük bir şey değil. Önemlidir. Ama dediğimiz gibi öbür taraf bir cani çete var. Örgüt var. Bombalıyor, meclisi bombalıyor. Polis Özel Harekat Merkez Başkanlığı'nı bombalıyor. Efendim, havada doldurum yapıyor, değil mi? Uçakları şey yapıyor, bomba yağdırıyor. Bunun karşısında ancak silahlı kuvvetler durabilirdi. Öyle de durdu nitekim.
Sayın Genel Başkanım, ana haber bültenine geçeceğiz. Ana haber bülteninde yine sizinle sohbet etmeye devam edeceğiz.
Tabii.
Ama ana haber bültenine geçmeden önce sizinle ilgili Manisalılara sorular sorduk. Sayın Kamalak'la ilgili, Saadet Partisi ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Tamam.
Darbe girişimi sırasında Saadet Partisi'nin bakış açısını ve duruşunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii.
Sorularını sorduk. Onları izleyelim sevgili seyirciler. Bu sorulara vatandaşlarımızın verdiği cevapları izleyelim. Ana haber bülteninin içerisinde Sayın Kamalak'la birlikte yine bu sohbetimiz çok kısa bir süre daha devam edecek.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak canlı yayınımızda, kendisine ne sormak istersiniz?
Kendisine başarılar dileriz. Bu ülke için barış, huzur gelmesini istiyoruz. Herkesi eşit şartlarda idare etmenizi istiyoruz. Bu ülke inşallah kaosa gitmez, bölünmez. En az bu insanları daha huzurlu olmasını temennimiz hepimizin.
Ama herkesi eşit olarak savunması lazım bu ülkenin.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak canlı yayınımızda, kendisine ne sormak istersiniz?
Vallahi bu canlı yayında sormak isterim. İdamın geri gelmesini ister mi? Bu kadar sorabilirim onu yani. Biz gelmesini istiyoruz. İdam olmasını istiyoruz ona. İdamın daha doğrusu geri gelmesini istiyoruz biz. Bu darbeye karşı yapanlar hesabı sorulacak yani.
Peki darbe girişiminden sonra Saadet Partisi'nde hareketlenmeler oldu. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi iyi değerlendiriyorum. İyi yani. Gerçekten güzel. Her şey inşallah yol yoluna gider. Çok güzel olur yani.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak canlı yayınımızda, kendisine bir şeyler sormak ister misiniz?
Bu darbe teşebbüsünde ne düşünüyor kendileri? Şimdiye kadar nasıl bir tutum içindelerdi? Hükümetin yanında veya devletin yanında nasıl bir tutum sergilediler?
Darbe girişiminden sonra Saadet Partisi'nde bazı hareketlenmeler oldu. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ne gibi hareketler? Yani.
Yani daha aktif olmaya başladılar.
Tabii yani milli iradeye sahip çıkmaları gerekir. Tabii bu konuda kendileri iyi düşünmüş olabilirler yani. Aksi yönde düşünmemiş olabilirler. Ama daha önce devletin veya hükümetin muhalefet olmuşlardı. Daha sert